İlk videomuz. Neden sevgilin yok? Bu video tam benlik.
Bu video için intro düşünmedim.
İşte ben ileri sansürlüyorum. Burası kaldırsam. Buraya kimse gelmiyordur herhalde.
O zaman senin yerine Ali yapıyor.
Bugün sizi buraya toplamamın sebebi bu arkadaşlar. Birazdan çat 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 ona diyor testleri çözeceğiz.
Oğlum bu aşağıda yaptığım konuşmanın aynısını
Ay,
Hakikaten herif
kopyaladım.
aynı ya ya.
Böyle bir çalıntı yok.
aynısını söyledi ya.
Ben birazcık yapıyorum.
Şimdi hangi test hangimize? Söyle, ben kendimi özel hissettim.
Şimdi bak, hayatın bir oyun olsa türü ne olurdu? Bu herkes için. Bence bunu ortak yanıtlayalım. <laughs>
Hepimizin şu an hayat survival modda. Bakalım nasıl çıkacak.
Direkt şey mi? Survivor olurdu deyip
Hardcore Survival. Hardcore Survival.
kapatıyor değil mi testi? Hiç çözmüyoruz. Abi ilk olarak kendini şanslı hissediyor musun?
İlk olarak
<laughs>
İlk olarak kendimi şanslı hissetmiyorum ben.
Geçiyorum.
Hayatını aşağıdaki resimlerden hangisi tanımlar?
Ortadaki ne, neyi tanımlıyor?
Ortadaki ne abi gerçekten?
Sağdaki tanım.
Konuya o kadar uzağız oğlum. Ne olduğunu <laughs> bilmiyoruz bile.
Evet oğlum ya.
Soldaki parti falan mı? Ben anlamadım onu.
Biz soldaki mi olalım?
Yani hangisi tanımlar?
Ya kişisel yanılacak olursak sağ ama
Sağdaki aynen.
Sağdaki, evet.
Bence de.
niye bu kadar yıkığız peki?
İnsanlar zannediyor ki videoyu çektikten sonra herkes çok mutlu.
Aynen bir anda böyle kokain.
Ama video çektikten sonra bir partiye katıldın diyelim. Partide nasıl davranırsın? Tek başıma bir köşede telefonla ilgilenirim. Arkadaş edinmeye çalışırım. Büyük bir topluluğa anılarımı anlatırım. Birileriyle dans ederim.
Bak bu herif anısını anlatır.
Biriyle dans ederim.
Mücadeleyi sever misin?
Tam bu
Deli
Ya Gürkan.
gif, gifteki gibi mi?
olursun lan.
Harvey Specter tarzı alıyorsun.
<laughs> Bazen mi?
Gürkan evet diyorsun kardeşim.
Abi
Evet mi? Bazen.
Sen çok
Evet bu arada.
mücadele
Mücadeleyi sever misin?
Bazen ya bence.
bazen. Abi şimdi yeri var mesela e, LoL'de mesela rekabetçi olmazsın ama
Net bir cevap verdi bak.
Doğru.
kudurur.
Ben kudururum.
Doğru.
İnsanlar genellikle seni nasıl tanımlar? Sosyal, sempatik, Sherlock. İçine kapanık, tatlı.
<laughs>
<laughs>
Sherlock.
Oğlum o kadar gerçekçi okudun ki. Öyle bir seçenek arıyorum burada.
Hangisi olmuş seçiş mi ya? Bu ısınma testi bak.
Mentor.
İnsanlar şu an kahvesini alıp masaya koyana kadar biz bu testi çözelim ki diğer testlerde kahvesini içsin.
Şimdi bak biraz böyle sakin bir conversation olsun bu arkadaşlar.
Tamam, daha sakin bir video olsun.
İnsanlar genellikle sizi nereden gördüğünüze göre tanımladığınızın cevabını vermemiz gerekiyor burada.
Hocam bence sempatik bulabilir insanlar bizi.
Ne?
Yani
Bence de sempatik ya direkt. Yani tatlı, baksana tatlı.
<laughs>
ya tatlı ve sevecen
Ne?
Gereksiz yere ofansif oldu abi.
Tatlı ve sevecen arasında mı kaldın?
ne var? Tatlı ve sevecen arasında fark yok.
Hayatında olumlu gitmeyen bir şey yaşadın. Nasıl davranırsın?
Hemen David Beckham olurum.
David Beckham.
Ben kendime güvenirim kardeş. Yapabiliyorsan olur zaten.
Bu yani.
Soruyu unuttum ama cevap budur yani.
Ben de soruyu unuttum ya, onu düşünüyorum.
Hayatında olumlu gitmeyen bir şey yaşarsan ne yaparsın?
Ha tamam.
Tamam abi, olması gerekiyormuş olmuyor.
Ya olmaz. Adam ya işte bak.
Devam.
Aksiyon diyor.
Uf, birinin üstüne boşluk R yapmak.
Ve G T A beş.
<laughs> Boşluk R yapıyor. Senin hayatın bir oyun olsa türü aksiyon olur.
Sana göre oyunun başlaması için en önemli unsur oyunculardır.
Sosyal bir insansın. Oyunda da sosyalleşmeyi seviyorsun.
Bir dakika, oyunda sosyalleşince sosyal sayılıyor muyum?
Oğlum o zaman
Ya.
Nasıl ya?
hepimiz sosyal insan
O zaman ben bayağı sosyalim.
Anlarız çünkü.
Nasıl yani?
Evet ya ben...
Öyle bir duruma göre.
<laughs> Ya tatlı ve sevecen arasında bir değişiklik yapsana bakalım, bir şey değişecek mi?
Bu bir yalan. Tamam hadi yapıyorum ya.
Çok içimde kaldı.
Tatlı sevecen yaptım. G T A oldu. Tatlı yaptım. G T A oldu.
David Beckham'ı değiştir.
Oğlum yazı değişiyor.
David
Sadece
David Beckham'da çözüm bulmaya çalışırım.
Beckham hiçbir şey yapmam dedim.
Oğlum.
Aksiyon oldu. Bir şey...
Ha.
Ha değil.
Macera.
Macera. Peki aksiyon macera aynı şey değil mi zaten?
Lan Warwick olduk oğlum. Bir şey diyeceğim. E, küçük bir duyurum var.
Evet.
Abi bak o kadar sitenizde geziyoruz. Bak bu adamın O Ne Diyor da serisi var. Ne olur güzel testler yapın bak. Bedavadan promosyonu yapıyor bu adam. Şuraya üç dört seçenek daha koyun ya.
beş yüz liralık banknotun üstünde kimin resmi olmalı? <laughs>
Ya abi. Soru mu bu ya? Barış Özcan.
Bak.
Direkt seçiyoruz. Kapımız çalıyor. Abi Fatih Sultan Mehmet diyorum.
Recep Tayyip Erdoğan yüzde sekiz, on sekiz oy Fatih Sultan Mehmet, Mehmet Akif Ersoy oy aldı. Mehmet Akif Ersoy yok mu zaten bir banknotun üstünde?
Yok lan.
Bir yerde vardı sanki. <laughs> Tamam.
Tek seçenek bu mu? Yukarıdaki ne?
Aziz Sancar en çok oyu olan.
Aynen.
İlişki hakkında verdiğin cevaplara göre ne kadar flörtözsün?
Hayır dur. Bu testi çözecek kişiyi biliyor musun?
Ben sıfır çıkarım lan.
Flörtleşeceğin kişide hangi özellikler olmalı?
Enerjik, sempatik.
Bak.
Bak şu an objeleştirdim bu arada.
Bak.
Gerçekten.
Ne alakası var lan?
Yemin ederim şu an ırk...
Sen böyle bir insan değilsin.
Bro what the fuck? Çünkü ben zaten depresifim.
Sen buradan hangisisin sen buradan?
Ali'ninki ben
Oynuyor mu şu an?
Biraz samimiysen burada adam gibi cevap verirsin bak.
Tamam bak yemin ediyorum bütün sorulara adam gibi cevap vereceğim ve gerçekten enerjik, sempatik gerçekten.
İyi bakalım göreceğiz. Tamam hadi bakalım. İnsanla konuşurken geriliyor musun?
Hayır.
Tamam. Partnerinle hangi mekanda buluşmak, vakit geçirmek istersin?
<laughs>
Cevap belli. <laughs> Cevap belli. Ama şimdi bak.
Gel gel gel.
Biraz daha...
<laughs> Ama şimdi bak.
Gel lütfen cevabı söyler misin?
Ha hepsini adam
Şimdi dürüst.
Bak lütfen cevap.
gibi cevaplayacağım demiştim.
Otel odası ev.
Evet evet. Şimdi bak otel odası değil ev hocam.
Kabul ediyor musun bu cevabı?
Ya bence bence yer mekan fark etmediğine eminim.
Otel odası değil ev. Otele verecek param yok.
Bence de otel odası
Ben ev kuşuyum kanka.
Tamam, otel odası ev
ya. Ben ona güldüm.
Otel odası değil.
seçiyorum abi.
Niye
Otele otele param
Kanka.
mesela böyle tenis sahası yok, böyle bilardo yok?
vereceğim. Olabilir, o da mantıklı. Ama
Ha.
Yani.
mesela genel bir buluşma. Ben ilk,
Oğlum bak öyle bir test
Burada direkt
ilk buluşma mı diyordu?
ki.
şey sormuştuk. Kızı nereye atmak istersin diye sormuş bu arada.
Aynen aynen gerçekten öyle bir test. Araba falan var ya.
Tamam bak. Ama bu bahsediyor. Normal buluşmada. Evde buluşmak isterim ha. Ben çok dışarıya çıkmayı sevmem.
Tamam tamam mı? Biz bir şey demedik abi. Oğlum bunları nasıl koyacağım ya?
Kesinlikle o yüzdendir. Çok inanıyorum şu an.
Buraya bizi koyayım mı?
Bak bak.
Tamam. Devam. Devam.
Hayır.
Soruyu soruyor, altında ipucu veriyor fotoğraf olarak.
Bak sence ilişki ayakta tutan şey nedir?
Seks.
Seks, tutku.
Bir de şey var.
İlişki mi o da ne?
Seks.
Bence Ali...
Seks ve tutku dışında hiçbir şey ayakta tutamaz ilişki yani.
<laughs>
Adamlar ona ikna olmuş.
Abi evet evet. Bir de iki, iki tane şey.
Ben buna nasıl cevap vereceğim şimdi? Hayır bir şey diyeceğim. <laughs> Seks diye bir seçenek vardı zaten.
Kanka hayır işte tamam oğlum, olması gereken bu.
Seks, seks.
Diyeceğim seks. Seks.
İlişki bana ders, ilişki mi o ne?
Buydu aslında. Adamlar direkt bunu yapmış yani seks mi?
Kanka.
Seks mi? İlişki bana ters mi? Seks mi? <laughs>
Seks.
Söyle.
Ev.
Bu, bu neydi? <laughs> Neydi bu?
Tutkuydu kanka. Tutkuydu, ben onu seçeceğim. Tutku.
Tutkuydu, tamam. Peki hocam sen şöyle şeyler yapıyor musun? Bir cumartesi gecesi part partnerine ne yapmak istersin?
Böyle şeyler hiç yapmadım hocam önce.
<laughs> Seks.
<laughs> Seks.
Tutku. Daha çok. İçin içinde seks olursun ya.
Hiç umurumda değil.
<laughs> Ya bunu kim yazdı? Bunu yazan kişi bana ulaşsın.
Doğru, evet.
Bara gitmek diyorum ben.
Para.
Tam bara gitmek diyorum. Partnerin nasıl biri olmalı? Fark etmez.
Sherlock Holmes.
Sherlock.
<laughs>
Yukarıda zaten eğlenceli ve sempatik dedim.
Tutkulu.
Orada böyle seçenek
Yüzde
Yüzde yüz mü?
var.
yüz bile şunu okur
Yüzde yüz flörtüm.
Peki seksi seks diye yapsak?
musun? Bak şunu okur musun? Bunu okurken Ali'nin yüzüne zoom yapacağım full.
Seçim seçimlerinden anladığımız kadarıyla ilişkilerinde adeta bir flört ustasısın. İnsanlar ilişki kurmanın tüm
Senin çözeceğin teste geldik.
Neden sevgilin yok?
Evet.
Bu benim çözeceğim bir ses bu arada.
Sana yemin ederim.
Gökkuşağı bayrağısın sen.
Bayraksın bence sen.
Bence bayrağı seç direkt.
Bana neden L G B T takısını koydurmaya çalışıyorsun? Beni neden,
Hayır oğlum, sana L G B T
L
beni neden
koymadım.
G B T kötü bir şey mi?
ayırmaya çalışıyorsun?
Sana bayrak simgesi.
Sen niye bu kötü bir şeymiş gibi algıladın?
Hayır, sen bana onu yüklüyorsun yani şimdi.
Sen L G B T plus üyelerini karşına mı alıyorsun şu an böyle söyleyerek?
Bence devam edelim.
<laughs>
Aa, videodan geliyormuş ses dedim, ne oluyor?
Yaşını da.
Yaşını da. O ne diyor, çok istekli istiyor böyle.
Aynen aynen böyle söyle lan.
Yaşını da söyle.
Bu test seni çok üzecek gibi mi yoksa aradığın cevapları bulacak mısın?
Tamam. Tamam, evet diyelim. Bakalım sonuç nasıl çıkacak.
Ha, o yüzden mi? <laughs> Peki sence aşk evliliği mi yoksa mantık evliliği
Mantık evliliği dünyanın en gerizekalı şeyidir.
mi? Evet abi ya, değil mi?
Onun ne olduğunu bile bilmiyorum.
Daha önce kaç tane ilişkin oldu?
Demedim kanka.
dört altı plus.
Lan.
Hiç olmadı.
Hiç olmadı.
Ya yok ben
Ya, yani.
Yani bana bu
iki üç.
Nasıl lan?
kadar
O Mükan sevgilisiyle nasıl yok muydu bir ara?
laf ettiniz amına koyayım.
Bu adam dürüst çıktı. iki üç tamam.
iki üç.
Önceden yaşadığın ilişki ya da ilişkilerde bir film türü olsaydı.
Mirke.
Belgesel ne amına koyayım? Ya bunu kim yazıyor gerçekten?
<laughs> Hayvan pornosu.
Ya belgesel olurdu gerçekten.
Belgesel.
Yani çok öğretici bir belgesel olurdu.
Hocam, hocam olaya çok farklı bir bakış açısı getirdi adam.
Aa bak. Bak ama öğretici bir belgesel olurdu diyor.
Evet abi.
Ya bu nasıl saçma sorular ya, çok...
Demiş de aşk sence ne demek?
Bu aşk değil
Yaşarken.
Seks.
ne be?
<laughs>
Yaşarken güzel biter sıkıntı, hayat anlam katan bir duygu.
Varlığına inanmıyorum.
Yani bence aşktan daha önemli şeyler var.
Aşk hayatını anlatan görsel seçmeni istesek.
Şu yazıları okur musun abi? Buradan okunmuyor.
Oğlum bu çok ayıp bir seçenek.
Şu mu?
Birinde e,
Evet.
Niye?
Biraz üstüne düşünürsen anlarız.
Hiçbir şey anlamadım.
<laughs>
<laughs> Öyle hadi ya cevapla ya.
gerçek I'm fine Ronaldo
İn bakayım, in bakayım.
O tamam.
çok da poşeti sırasında
Şu, şu kesinlikle.
Şu mu?
Evet.
ama on numara insanım diyor.
Tam olarak bu.
Kırık kalpler durağında inecek var. Eski ilişkinde kalbin çok mu kırıldı? Sen bir aşk yaşamışsın ve sonu hüzünlü bitmiş ama nedenini ve yaşadıklarını sorguluyorsun.
Çok başarılı.
Onları hak etmediğini düşünüyorsun. Çok haklısın. Çünkü sevilmeye ve sevmeye layıksın.
Ne?
Ne?
Oğlum yaşadıklarını sorguluyorsun ve olanları hak etmediğini düşünüyorsun. Ha.
Hak etmedi.
Yani bak tam bu
Ha, o şey aldatılmayı hak etmedi.
cevaba uygun bir altı yüz bin kişi vardır
Evet.
Evet.
bunu kullanan.
Ben.
Mesela şu olsa al.
Daha genel yazılamazdı. Farklı bir şey çıksın.
Ya abi şunu değiştirin ya. Bir daha çekmeyeceğim lan bu videoyu.
Fa- ya ne olur bir tane bir, bir iki seçenek yapın ne olur bak.
Vallahi bir daha çekmeyeceğim ya.
Mikrofonu sağa sola vurarak söylüyor.
Bana bana e-mail atın lütfen. Biz yazacağız. Yemin ederim beş tane test yazacağım. Sonra biz çözeceğiz.
Evet. Nasıl yani?
Hiç mi
Anlaştığınız siteye yerleştirin
<laughs> Ben bunu
dinlemedin ya?
yeter.
Ya bu adam beni hiç dinlemiyor ya.
onayladım ama. Tuvalet kağıdının takma şekline göre kişilik analizi yapıyormuş kanka bir.
<laughs> Ya abi.
Ya yuh.
<laughs> Şimdi böyle mi takıyorum, böyle mi takıyorum, bu kadar.
Bir rivayete göre.
Şimdi
Ya
Bu arada ikinci
final decision, bir dakika.
tabii ki dışa doğru takıyorsun ya.
Bunu düşünmemiz lazım.
Ben böyle
Böyle takan bu arada.
takıyorum çünkü böyle çekince kopmuyor. Öbür türlü kopuyor yani. <laughs>
Komple ruloyu alıyorum ben böyle.
Ha, ruloyu mu sürüyorsun?
Ya böyle hayır, koparıyorum böyle.
Ha, anladım. O böyle alıp ruloyla götünü sokuyor.
Ruloyu.
<laughs> Ya biz tam seçelim hadi hangisi?
Tarih oluyor.
Ya ben bunu seçtim ya.
Abi sağdır.
Al. Ben buyum abi.
Ya abi.
Abi bir şey diyeceğim. Tuvalet kağıdını alttan astığı için sen çok güzel bir insansın. Bu yüzden yaşadığın olaylarda genellikle mantığını değil, duygularını hareket etmeyi tercih ediyorsun.
Tuvalet kağıdını
O sana sadece tuvalet kağıdını ters takmışımdır.
takıyorum ve tamam, öbürü ne, ona da bakalım.
duygusalmışsın kardeşim.
Gene Leo çıkarsa var ya.
Bak. <laughs> Tuvalet kağıdının üstüne al bak. Gene Leo çıktı.
Dominant bir karaktere sahipmişiz böyle de.
Başka bir...
Neden acaba?
Ya abi hanginizin aklına geldi bu ya?
Ben domi biz dominant
Evet ya.
Ben dominantmışım.
karakterlermişiz kardeşim. Bu adamlar da duygusalmış.
İmkanı yok.
O zaman al. Bunu sen çözüyorsun abi. İddialı test sevişmeye yüzde kaç hazırsın şu an?
Abi. Yüzde yüz aç.
Ah hemen hemen
Bak.
<laughs> Yüzde yüz.
hızlı. Yüzde yüz mü?
Yüzde doksan.
Lan.
<laughs> Lan erkek.
Lan.
Ben Dua Lipa'yım.
Dua... Bak hayır, düzgün seç.
Ben böyle
on sekiz yirmi dört.
Hemen hızlı. Seç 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 seç.
Ee, hava. Hava.
Hava tamam.
Ha.
Hava deyince ben bir anda öyle element, aynen.
Oğlum ben avatar oldum oğlum.
Bu akşamını nerede geçirmeyi planlıyorsun?
Bu akşam nerede geçirmeyi?
Evde. Yüzde yüz hazırım arkadaşlar. Barda.
Korkmalı mıyız?
Barda. Peki akşam menüsünde ne var?
Peki akşam ben eve gidince noodle yapacağım çünkü.
Makarna. Tamam evet. Yeni insanlarla kolayca tanışabilir misin?
Benim için çocuk oyuncağı.
Evet. E, parfümün hakkında biraz ipucu var. Dior falan mı? Nasıl bir ipucu?
Ee,
Çiçek kokusu.
Berber losyonu.
şekerli kokulardan vazgeçemiyorum.
<laughs> Ben olsun.
Şekerli mi?
<laughs> Dostum sen.
İyi.
Şaka şaka.
Odunsu kokular. Son olarak iç çamaşırın bu tanımlardan hangisine...
Anlayacaksınız ne olduğunu.
Nasıl yani iç?
Abi şimdi bir saniye ben ne oldu?
Nasıl bir soru bu? İç çamaşırın bu tanımlardan hangisine... Nasıl yani iç?
Abi şimdi bir saniye ben
Nasıl bir soru bu? İç çamaşırın ne? İddialı dediği şey mi?
Bence buna biz karar verelim.
Hani...
Kanka bana birden söylediğin tutku boxer'ımı giyiyorum şu anda hani.
İddialı dediği şu mu yani? <laughs> Bir açıyorsun bu var altında.
Abi iç çamaşır mesela
Yüzde yirmi.
Ali hiç hazır değilsin
Ben
iddialı sayılıyorsa bence bu
abi.
sevişmeye hiç hazır değilim.
iddialı olabilir bak.
Ve bak bu yüzde yirmi de şeyden.
Ne, ne seçip yüzde yirmiden kendini yüzde yüze çıkartmayı düşünüyorsun?
Yok hocam yüzde...
Oo tek tek şıkta düzeltti herif amına.
Ne? Enginar mı?
Oğlum geceyi barda geçirmek yerine evde geçirmeyi tercih ettim ve yüzde yüz hazır oldum.
Kanka yok. Sen hangi yatırımcı tipisin? Al beraber çözelim. Böyle kuş bundan uzak duracaksın aga. Yeni bir telefona ihtiyacım var diyelim. Şöyle mi araştırıyorsun yeni telefonu? <laughs> Bunu daha fazla bunu görmeyeyim.
Telefon kırılsa satış elemanlarının söylediklerine kulak verin. <laughs>
Oo. Cebinde son yüz lira kaldı diyelim. Ne yaparsın? Ali.
Oha lan, param iki katına çıktı lan.
Ne yapacaksın şu an mesela?
Ne yapacaksın kanka söyle.
<laughs>
Bozdurur yarısını harcarım. Döviz alır kenara atarım.
Oo ganyan.
Bir on getiri için fırsat ararım ya.
Peki ayı piyasasını mı boğa piyasasını mı seversin?
Bilmiyorum ne demek bunlar. Siz biliyorsunuz.
Yani bence hayvan isimlerinden uzak dururum olacak o zaman.
Bak biliyorum ben. Bir saniye.
Ayı piyasası. Nedir hocam?
Bak hemen bir çıkarım yapıyorum. Boğa hızlı piyasa abi. Kısa alıp satışlar. Ayıysa böyle Bitcoin'i alıyorsun, çocuğuna bırakıyorsun.
Şimdi
Kutup, kutup ayısı falan.
Bence ikisi de olmayabilir.
hiç bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Bizim cevabımız bu o zaman.
Aynen.
Aa öyle bir seçenek varmış ya.
Evet. İki saattir tar...
Boşuna çıkarım yaptım.
Gördün mü? Gördün mü?
Ne oldu lan?
Reklam bu.
Reklammış oğlum.
Bu reklamı
Aa
Yerleştirme.
bu.
shit.
Oha ya inanılmaz. Bu adamı işe alın.
<laughs> Seni tanısan kimdi sana aşkım?
Vallahi tebrik
Ya hızlı hızlı geçiyorum artık, bitiyor ya abi. Yavaştan kahveyi bitir abi bak şu an.
İşaretleyebiliriz.
Şu an bitir.
Abi cinsiyetimiz, cinsiyete ilgi duyuyorsun.
Bir şey diyeceğim. Bir saniye durur musun? Sen böyle seni izleyen herkes böyle altmış yaşında emekli sadece kahvesini yudumlarken izliyorum zannediyor.
Sen az önce buna mı tıkladın? Evet.
Ne seç Murat Boz?
Ne fark eder ki?
Ne fark eder ki? Hadi onu seç lan.
Öncelikle hangi cinsiyete ilgi duyuyorsun diye bir soruydu hocam bu.
Dur bir dakika.
Aa!
Aa, Murat Boz.
Oltaya geldi.
Ya işte burada yaşanır dediğim bir şehir. Roma, Paris, Londra, Amsterdam.
Sao Paulo.
Sao Paulo, Amsterdam.
Amsterdam.
İki geldi Amsterdam'a. Sao Paulo abi bence de ya.
Abi sahil.
Ben ben Antalyalı adamım bak.
Orada kafan rahat olur bak.
Bak şurayı görüyor musun? Göz rengini soralım o zaman demiş. Senin gözün rengine bakayım.
Evet, bizim göz
Şu. Eleştiri açık biri misin?
Yapıcı eleştiri her zaman.
Kendini övmeyi sever misin? Severim tabii, kıskananlar çatlar.
Ben övmem kardeş.
Olanı söylerim. Bence sen bir tatlı olsan.
Ben böyle keşkül olmak isterim.
<laughs> Şu mu bak?
Keşkül yok burada. Aa o.
Şu mu?
Bilmiyorum abi, onu kaşıkla şaplaklamadan bilemem onun ne olduğunu.
Yani evet. Değil mi?
Ya Ejderha ablayı seç o zaman hadi.
Tam ejderha ablası. <laughs> Abi.
Arkadaşlar.
Cevap yok. Bu.
Neler oluyor?
Sonucumuz yok hocam.
Soru neydi? Seni tanı.
Seni tanısa hangi ünlü sana aşık olurdu?
Bak çok hızlı soruyorum.
Aa.
Çok hızlı seçiyorum.
Hop, bir düşündü.
Yine yiyordum bak o.
Artık geliyor. Ne zaman beri gelmiyor acaba sesim?
Buraya montaj yapanız. Hocam yok yani. Bak abi tam testi yaptınız.
Bak.
Bari cevabını.
Sesin sonunda bir video var. Evet.
Herkes e, kendine tanısa size aşık olabileceğini düşündüğü ünlüyü söylesin. Seni tanısa.
Ee, Hocam.
Seks.
Sherlock Holmes.
Seks. Güzel videoydu bu arada. Like.